Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaib Kandili, hemen ondan 3 hafta sonra kadar Miraç Kandili, gene önümüzdeki ay Şaban ayının ortası 15'inde Berat Kandili ve gene son 3 ayların sonuncusu Ramazan ayında Kadir Gecesi olmak suretiyle 4 tane mübarek gecenin de bu 3 ay içerisinde olması bizi biraz daha bu ayların feyzi, bereketi açısından heyecanlandırmakta ve Allah'ın rızasını kazanma yolunda çaba sarf etmeye sevk etmektedir. Bu aylarda biraz daha fazlaca bizim hareketlerimizi, ibadetlerimizi hızlandırmak, Allah'ın biraz önce dediğimiz gibi rızasını kazanacak, hoşuna gidecek amellere yönelmemiz önemli.
Yor.
Yalanından iftirasına, dedikodusundan yalancı şahitliğine varıncaya kadar bunlardan Müslüman uzak durması için ibadet alışkanlığını biraz yükseltmeli ve 3 ayları bunun için bir fırsat bilmelidir diye düşünüyorum.
Gider.
Ya Rabbi, çok büyük hatalar yaptık, günahlar işledik. Senden af ve mağfiret diliyoruz.
Müslüman zaten her zaman hatalarına Allah'tan tövbe etmeli, yalvarıp yakarmalı. Nafile ibadetleri biraz fazlaca ön plana çıkarmalı. En önemlisi toplumda duyarlı insan olmak için haramlardan uzak durmaya çalışmalı.